Evet. Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Neredeyiz? Eskişehir'in yeni stadyumundayız. Kim var? Turgay abi var. Okan Koç var. Evren Turan var. Bütün Artı Futbol ekibi burada. Bilmiyorum sesimizi duyamıyorum.
Okan Koç, Okan Koç hala stadın yolunu bulamadı ya. Arıyor şu anda.
Bakıyor hala. Bulacak inşallah.
Eski stada gitmiş olabilir.
Turgay abi. Nasıl ortam?
Ortam çok güzel.
Değil mi? Gerçekten çok güzel.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle bir gösterelim. Temiz bir ortam var.
Bu federasyonun en önemli icraatlarından bir tanesi bana göre. Görünmeyen bu milli maç organizasyonu. Biz bir tane gurur duyacağımız stadımız olsun diye yıllarca bekledik. Şimdi her şehirde var. Allah razı olsun yapandan da, destek olandan da.
Evet.
Muhteşem bir atmosfer var. İnşallah maçı da kazanacağız. Bu arada Emre Bol'un YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın.
Hah. Sakın unutmayın.
Sakın ha.
Dayının yerini de sakın unutmayın. Evet. Evren Turan.
Abi çok yakından çekme ya.
Oğlum nereden çekeceğim burada?
Yakışıklı şey yapalım yani.
Yakından olmak durumundayız yani. Nasıl ortam?
Harika abi. Milli takım ayrı bir şey ya.
Ayrı bir şey değil mi?
Ya buradaki duygu.
Kaç defa milli oldun?
Vallahi <laughs> defalarca oldum. 70-80 defa oldum. Hani A milli 3 defa oldum.
Ben bir 200 defa falan milli oldum ben de.
Yani o ayrı bir konu. Bilemem de yani ben gerçek milli olarak bütün milli takımlarda alt yani B genç, A genç, C genç, A2, Ümit Milli, Ordu Milli, A Milli.
Ne demek, biz gerçek milli değil miyiz?
Daha ne yapayım abi?
Daha ben memlekete ne yapayım diyorsun.
Hayatımda her şeyi yaptım. Büyük takımda dediler, büyük takımda oynadım.
Şöyle yapalım. İşte Türk bayrağı.
Ha. Bundan büyüğü yok.
Bundan büyüğü yok abi. Bir takım gerçekten çok özel.
Evet, yani oraya geldiğin zaman o işin en tapı, en tepesi orası abi. Öyle bir mutluluk olamaz. Yani şu anki oyuncuların duygularını şu andan anlayabiliyorum. Hangi maç olursa olsun, Moldova olur, Fransa olur, Brezilya olur. Yani milli formayı giydiğin anda o maçın önemi çok çok daha önemli. Orada o formayı hissediyorsun yani.
Evet.
Aman diyorsun, ülkem arkamda, benim sorumluluğum çok büyük. Bu maçı kazanmam lazım. Yani öyle hissetmeleri lazım. Ve bu milli takım
Moldova çıktı galiba. Sahaya Moldova çıktı. Evet, Okan da geldi. Okan da geldi. Okan sonunda yolu buldu. Gel abi gel. Evet. Dayı. Dayı da bayrağı sallıyor.
Aynen şu an.
Dayı sen kaç defa milli oldun dayı?
Salla salla. Ben doğuştan milliyim oğlum. Biz yerli ve milliyiz kardeşim.
Evet, biz de yerli ve milliyiz.
Biz yerli ve milliyiz. Biz Fransız değiliz Evren gibi.
Ben 200 defa milli oldum dedim şeye, Evren'e.
Evren 90 defa falan. Kaç defa olmuş Evren?
Ya bütün millilerde 70 defa oldu.
70 defa olmuş.
Ne 70'tedir ya.
70'tedir.
70'tedir abi.
Biz en milli...
Milli de dahil buna da Turgay abi zaten bir şey
Abi bugün
70'tedir.
olacağı yok.
Cenk iki tane, Burak bir tane atar.
Futbolla alakası yok çünkü biliyorsun.
İçim öyle doldu.
Biz yerli ve milliyiz.
Emre abi Cenk iki tane, Burak bir tane atar.
Okan sen neredeydin abi?
Abi ben lavaboya gittim ya. Camiye gittim ya. Stada giden sıra vardı dayı. Bak
Stadı
Değerli futbol
ya stadı
bulamamışsın diyorlar.
severler, bu akşam Eskişehir
buldum ama camiye gittim. Tuvalete çok
Hayır,
Stadyumunda Türkiye ile
dayanamadım.
eski stada gittim diye bir iddia var.
Moldova A Milli takımları arasında oynanacak
Evet öyle bir şey var, doğru.
Eski stada gitmişsin.
Eski stada gittim ya.
Euro 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası elemeleri grup
Yapacak hiçbir şey yok.
Dua edelim bugün Emre abi.
maçına hoş geldiniz.
Bugün dua edelim. Türkiye'nin maçı var.
Stadyuma geldiğiniz için hepinize teşekkür eder, iki takıma da başarılar dileriz.
Ülkemizin maçı var. Dua edelim. Allah'ın izniyle Şenol Hoca ile 2002 ruhunu yakalayacağız İnşallah.
Bugünkü müsabakadan keyif alacağımızı ve her iki takımın da
Kardeşim.
Şimdi sen bizi bir çek.
saygı ve fair play ruhuna yakışır şekilde
Turgay abiyle.
Tamam çekeyim abi.
sergilenen bir performans sergileyeceğini umut ediyoruz.
Sonra da kes. Evet.
Lütfen şunu unutmayalım ki futbolda
Türkiye! Türkiye!
Türkiye!
ırkçılığa yer yoktur.
Türkiye!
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 Ya bravo ya. Hayranım size vallahi.
Dağ başını
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to
Dayı skor.
Duman
the Eskişehir Stadium in
Bir dakika
almış,
Eskişehir for the
dayı skor verir misin? Dayı
gümüşlere
qualifiers for Euro
skor verir misin?
durmaz akar.
2-0.
2020 match between
Skor verir misin?
Güneş
Abi
Turkey and
ufuktan şimdi
skor bence 2'den fazla olur.
We thank you for coming to watch this UEFA competition match and we wish
doğar. Yüreğe iman
Oğuzhan da kadroda.
both teams the best of luck.
bayraklar.
Oğuzhan da
We
Lay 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 lay
kadroda.
hope that you will
lay lay
Belki
enjoy the game and that the fans
lay.
ilerleyen dakikalarda Oğuzhan'ı bugün kadroda görebiliriz.
produce a memorable performance played in accordance with the spirit of respect and
Ne dersin?
Oğuzhan da girer, o da bir
Oğuzhan milli takımda iyi oynuyor ama abi öyle değil mi?
fair play. Please remember that in football, there is no place for racism.
İnşallah Allah'ın izniyle bugün kazanacağız. Fark etmez Oğuzhan, Okan, Ahmet, Mehmet bugün kazanacağız abi.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah.
Hep beraber milli takımımızı destekliyoruz arkadaşlar. Tribünler muhteşem. Muhteşem.
Evet muhteşem.